Merhaba, ben Orkun. Bugün size bu videoda MuseScore programını bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı anlatacağım. Bu videoda Windows işletim sistemine nasıl kurulur onu anlatacağım. MuseScore programını indirmek için musescore.org sitesine gideceğiz. MuseScore kurabilmek için iki tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi MuseHub adında bir program aracılığıyla bilgisayarımıza kurmak. MuseHub'ın bazı güzel özellikleri daha var. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Ya da Download MuseScore Studio without MuseHub. Yani MuseHub olmadan da kurabilirsiniz. Biz hemen Free Download'a tıklayalım. Karşımıza MuseHub Exe gelecek. Ben daha önce de indirdiğim için tekrar şey yapmak ister misiniz diye soruyor. İndirdim dedim. Evet. Şimdi indirilen dosyaya tıklıyorum ve MuseHub programı ne yapalım? Kurayım mı? Evet. Kur dedim. Basit bir program. İçinde pek çok güzel ses bankası var. Bedava. Paralı ses bankaları ve uygulamalar da var. Onlar artık size kalmış. Bence hiç ihtiyacınız yok. İlk açıldığında böyle açılıyor. Hemen MuseScore'u kurabilmek için Apps bölümüne tıklayalım. Yani buradan, evet, şuradaydı sanırım. Birazdan bu geliyordu. MuseScore Studio programı. Bakınız burada download diyor. Download diyelim ve MuseScore Studio programını bilgisayarımıza MuseHub hemen kursun. İlk önce bir indirmesini yapacak. Bir saniye bekliyorum. Ne diyorduk? Çok güzel ses bankalarını da kuracağız burada şimdi. Yalnız bunlar için 15 GB'a yakın yere ihtiyacınız var. Evet. MuseScore Studio için evet diyorum. Burada kurulsun hemen. Yükleniyor. Evet, yüklendi. O kadar. Artık uygulamalarımıza buradan isterseniz buradan kurabilirsiniz. Direkt. Uygulamayı buradan silebilirsiniz de size kalmış. MuseScore açıkken MuseSounds'dan da bahsetmek istiyorum. MuseSounds'un içerisinde pek çok, dediğim gibi az önce, bedava sesler ve uygulamalar var. Tabii burada sesler var sadece. Biraz aşağı inelim. Hemen aşağıda biraz daha.
Free MuseSounds neredeyse en aşağı yapmışlar. Free MuseSounds bölümünün altında bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane enstrüman grubunu size Muse grubu bedava veriyor. Ses bankasına. Oldukça da gerçekçidir bu ses bankaları ve pek çok özelliği vardır. Daha sonra bunlardan ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Ben de kurulu olduğu için tik işareti var. Sizde kurulu değilse böyle bir indir düğmesi var. Ona tıkladığınız zaman bilgisayarınıza kurulacaktır. Bunların tamamını kurduğunuz takdirde 15 GB'lık yere ihtiyacınız var. Ben tabii ki bunları kurdum. Bunları kurulması uzun süreceği için şimdi ben bu adımı artık kurulmuş olarak kabul ediyorum. Kurmak zorunda değilsiniz. Kurmazsanız MuseScore'la beraber gelen içinde daha basit bir ses bankası var. Onu da kullanarak eserlerinizi yazabilirsiniz ama ses kalitesi tabii ki kötü oluyor. Peki başka neler yapabiliriz? MuseScore.org'un web sitesine girdik ve burada bakınız ikinci düğme daha var. Without MuseHub dediğiniz zaman MuseScore programının installer, yani kurulum dosyasını indirir. İleri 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 diyerekten bilgisayarınızda kurabilirsiniz. Daha başka seçenekler nerede var? Aynı sayfada indirin altında software bölümü var. Bakınız burada Windows için aynı iki düğmenin aynısı burada gene var. Macintosh ve Linux kullanıcıları için de App Image formatında dosyaları buna ulaşabilirsiniz. Ben de Macintosh olmadığı için anlatamayacağım ama Linux için nasıl kurulur diye bir ayrı video çekeceğim. Burada diğer Linux dağıtımları için olanlar da var ama ben size büyük bir çoğunlukla App Image formatını tavsiye ederim. BSD için olan formatlar var. Eski ve artık desteklenmeyen versiyonları da buradan indirebilirsiniz. Gecelik sürümler var burada. Onlar geliştiricilerin yaptığı hatalar içeren şeylerdir. Kaynak kodlarına da yine bu sayfadan ulaşabilirsiniz. MuseScore programı kurulduktan sonra bilgisayarınıza hemen bilgisayarınızda MuseScore yazalım. Studio 4 versiyonunu tıklayarak çalıştıralım. MuseHub'ın güzelliği, MuseScore programının bir güncellemesi geldiği zaman size bunu otomatikman yapacaktır. Şu anda MuseScore programının 4.5.2 versiyonu en son versiyonudur. Ben de bunu kullanarak anlatımlarımı yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız.